Herkese merhabalar. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Bugünkü videomuzda sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Bu arada birkaç kişi de istemiş arkadaşlar. Evet, bayağı bir süredir bakmıyordum. Ara vermiştim izleyene özel tarot falına. Bugün sizler için izleyene özel tarot falı da bakacağım. Fakat biliyorsunuz bütün burçların Temmuz ayı tarot falını yorumlamıştım. Öncelikle bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım. Eğer burcunuzun Temmuz ayı tarot falını izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Bitiş ekranından bulabilirsiniz. Oynatma listesini oradan kendi burcunuzun falını izleyebilirsiniz. Bu arada tabii ki Temmuz ayı açılımlarını tamamladığım için Temmuz ayı kahve falına da başlıyorum. Başladım daha doğrusu. Dün Koç burcuyla başlamıştım. Bugün de Boğa burcuyla devam edeceğim. Bu videomuzdan sonra evet izleyene özel tarot falı bakacağım ama ondan sonra da Boğa burcunun kahve falı geliyor olacak. Onu da kaçırmayın burcunuz boğaysa. Diğerleri de astrolojik sırayla gelecek arkadaşlar. Hemen şöyle fincanınızı açalım. Bu arada kanalımda bahsettiğim gibi burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın. Hemen şöyle fincanınızı sizlere de gösterdim. Evet. Bir içinize bir şey, nasıl desem, hani böyle çok hızlı bir etki olur ya bazen. Şimdi bir şeye ani bir şekilde sinirlenirsiniz. O an ama çok yoğun bir öfke, belki bir saat. Fakat sonrasında bir durulursunuz ya. Ya ben buna niye bu kadar yüksek tepki verdim? Sanki böyle bir şey yaşıyorsunuz şu birkaç güne kadar. Böyle ani bir öfke olabilir ama sonra bir anda bastırıyorsunuz onu. Bunu görüyoruz. Şimdi nasıl desem birazcık farklı bir merak duygusu sanki yerleşmiş içinize. Yani olayları değil, arkasındaki sebebi, sonuçları değil, süreci, tavırları değil, duyguları merak etmek gibi. Yani bir şeylerin hep görünmeyen yüzünü anlamak. Çünkü diyorsunuz ki ben sonuçla ilgilenmemeliyim. Ben süreci de merak ediyorum. Çünkü bir şeylerin ana sebebini anlarsam ona göre tavır takınırım. Yani bu böyle olmuş ama bu neden böyle olmuş? Bunu bulalım ki ona göre bir şeyleri düzeltelim ya da ona göre bu insanı tanıyalım gibi. Aslında bu bilincinizin ve farkındalığınızın artmasıyla olan bir değişim diyeceğim. Daha çok bunu gösteriyor bize. Evet, şöyle mümkün olduğunca sizler de bakın falınıza. Evet. Şimdi burada bir devenin kafasını görüyorum ama vücudu görünmüyor arkadaşlar. Fakat kafası görünmüş, yani uzaktan bakıyor gibi. Yani bu da demek oluyor ki bir kısmetiniz var, görünmüş, haber olarak gelebilir fakat biraz beklemeniz gerekebilir. Maddi bir kısmetten bahsediyoruz sanki. Hani bu böyle pat diye gelecek bir şey değil. Şimdi bazı şeyler vardır ya, bazı paralar ya da para da olması gerekmiyor da en azından ucu paraya dayanan bir şey. Hani pat diye gelmez, bir prosedürü, bir süreci vardır. Sanki böyle bir şeylere takılıyor gibi birkaç ayı olabilir arkadaşlar. Ama yine de haberini bile duymak sizi mutlu edecek diye görüyorum.
Evet, o kadar yorgunsunuz ki bunu fark etmemişsiniz bile, devam ediyorsunuz fakat vücudunuz bir anda error veriyor arkadaşlar. Hata veriyor, Türkçe konuşalım. Şimdi bir anda kendinizi böyle ne oldu ya bana diyorsunuz. Yani bir anda belinizin tutulması, bir anda işte ayağınızın, bacağınızın ağrıması, bir anda baş ağrısı gelmesi gibi. Yani diyor ki o kadar uzun süre çok fazla efor harcamışsınız ki bir anda bedeniniz kendini sanki resetlemek için böyle bir hata veriyor. Böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Hani ani ağrılar, sebebi bilinmeyen bir anda ortaya çıkan, aslında uzun zamandır öyle olduğu için yeni yeni ortaya çıkıyor. İşte bilgisayar kullanırken omzunuzun ağrıması, sürekli eğildiğiniz için gibi. Ama bunu yeni fark etmek, belki daha önce de vardı ama böyle bir şey. Birisi sizinle karşı karşıya gelmek için bir taşın üstüne çıkmış. Yani diyor ki sizin seviyenize gelmek için bir yoldan geçmiş sanki, bir basamak atlamış. Yani bu kişiye sanki şöyle bir şey demişsiniz. Şu an git, seni dinlemek istemiyorum. Hani şey gibi, kendini geliştir öyle gel gibi bir şey. Hani bunu üstü kapalı mesajını vermişsiniz ve bu kişi o şekilde geliyor. Sizden altta bir şekilde altta, yani altta kalmasına sebep olan bir şey var, anlatabiliyor muyum? Kendini daha düşük hissettiği bir hatası, kusuru olmuş olabilir ya da bilmiyorum, belki frekans olarak altınızda kalıyordu. Böyle bir yeniden iletişim çabası görünüyor. Evet. Şimdi burada görev bilinciniz o kadar yüksek ki olmadık zamanlarda bile olmadık işler yapıyorsunuz. Yani ağlayarak ev temizlemek gibi. Yani madem o kadar canınız sıkkın, bir günde eviniz temizlenmesin, ne olacak? Ama diyor o kadar şeysiniz ki hani üzülsem de ağlasam da bunu yapacağım. Hani bunun gibi. Bunları diyor bir fark edin. Ben örnek olarak verdim tabii, farklı bir şeyde de yaşıyor olabilirsiniz. Ama var böyle yaptığınız bir şeyler. Evet, büyük bir haber, sanki böyle bomba haber gibi. Adında ya da soyadında S harfi, Samsun'un S'si. Bir kişiden bakın S harfi çok net çıkmış arkadaşlar. Şu bir hafta 10 günlük bir süre zarfında böyle bir kişiden önemli, güzel, büyük bir haber gelebilir size. Bunu gösteriyor. Evet, bir yolunuz var ama yolunuz kapanmış gibi. Acaba bir plan yaptınız, sonra vaz mı geçtiniz? Ertelediniz mi? Başka bir tarihe ya da hani bir konuşuldu, gündeme geldi ama sonra tekrar ses çıkmadı mı? Hani böyle bir şey görüyorum. O yüzden şu var ama yollarınız kapalı değil. Sanki şimdilik yakın bir süreçte olmayacak gibi en azından. Bunu görüyorum. Evet. Kucağınızda bir bebek var, sanki ona sarılıyorsunuz. Bu gerçek anlamıyla bir bebeği temsil etmiyor arkadaşlar. Koruma içgüdüsüyle birine sarılmak. Yani birinin hakkını o orada yokken savunmak olabilir. Birilerine, bir kişi için karşı gelmek olabilir. Sevdiğiniz birisi için bir mücadele vermek, onu korumak gibi. Sanki böyle bir durum yaşanacak.
Ve strateji yapmayı da size yapılmasını da sevmiyorsunuz. Yani hiç uğraşamam diyerek daha içinizden geldiği gibi davranacağınız bir sürece işaret ediyor. Aslında uzun bir süre böyle, belki bundan sonra böyle diyorsunuz. Ay hiç taktik, maktik, strateji, ay şunu yaparsam böyle mi olur? Yok. Ben bunu yapmak istiyorum, bunu yapacağım. Vallahi işte beğenmiyorlarsa gitsinler artık, bu kafaya geçişiniz olmuş diyeyim. Böyle bir şey. Evet arkadaşlar, kendi hayal dünyanızda kendi kendinize yarattığınız hayali karakterlerle siz kendi kendinizi korkutuyorsunuz sanki ya. Hani nasıl desem, bir hayal kurmuşsunuz, o hayalin gerçekleşmeme ihtimalini de yine de siz çıkartıyorsunuz zihninizde. Ay ne güzel araba alacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ama ya araba alırken işte şöyle bir sorun çıkarsa, bu kişi bana bunu yaparsa. Yani mesela durduk yere kendi zihninizde kendinizi olumsuz düşüncelere sevk ediyorsunuz. Bunu yapmaktan vazgeçin diyor arkadaşlar. Ya bunu yapmanızın sebebi muhtemelen geçmişte yaşadığınız, belki de hep olumsuz şeyler yaşadığım için artık olumlu bir şey yaşayacağıma inanmıyorum düşüncesi de olabilir. Ama iyi bir şey değil yani, gerçekten iyi hissettirmiyor. Güveninizin temelinden sarsıldığı durumlar mı yaşadınız acaba? Güvenemiyorsunuz çünkü. Yani kimseye güvenemiyorsunuz ve her şeyden kuşkulanmak var burada arkadaşlar. Böyle bir durum var. Yani nasıl desem, şimdi aynı dersi yine alıyorsunuz hayattan. Yani hep söylüyorum, bu kez kendi düşüncemi ön plana koyacağım diyorsunuz ama yine başkaları için hareket ediyorum. Fakat yine nankörlük görüyorum. İşte bunun gibi. Yani diyor ki bir ders tekrar ediyor. Yani siz zamanında demişsiniz ki bak ben sizin için uğraştım, çabaladım ama bana nankörlük yaptınız. Ben bundan sonra kendim için uğraşacağım. Yine dayanamıyorsunuz. Yine onlar için uğraşıyorsunuz. Yine nankörlük görüyorsunuz. Anlatabildim ya? Bunun gibi. Bunu örnek olarak veriyorum ama hayatınızda böyle bir şey var. Ama devam ediyor. Kendini tekrar ediyor. Demek ki orada gerekli aksiyonları tam olarak alamamışsınız arkadaşlar. Belki bu sefer son diyerek artık uygularsınız diye düşünüyorum. Ve tabağınıza geçiyoruz. Evet, evinizin ortasında bir balon çıkmış, gördünüz mü? Balon değerinde haberler. Yani ne demek biliyor musunuz? Bir anda balon etkisi. O kadar hızlı bir şekilde gelip yani birkaç gün konuşulup sonra bir anda fıs diye sönecek. Hiçbir etkisi kalmayacak haberler. O yüzden mesela bu dönemde özellikle sadece haber olarak da değil. Mesela sizin üstünüze gelirlerse, sizinle ilgili konular olursa çok da önemsemeyin. Birkaç gün konuşulup unutulacak. Yani hane gündemi daha çok balon haberlerle, balon konuşmalarla meşgul olacak diyor. Yani üstünüze de gelinse unutulacak, o haber değeri kalmayacak, geçecek gidecek. Kısaca bunları gösteriyor. Evet.
Ya bir şey için sanki boşu boşuna uğraşmışsınız gibi. Bakın şöyle bir şey, mesela iş yerinizde birisi acil şu iş lazım bize bunu yapar mısın demiş. Siz o kadar uğraşmış, kendi işinizi bir kenara almış, onu yapmışsınız, tamam ya gerek kalmadı demişler gibi. Ne kadar can sıkıcı değil mi? Yani madem niye ben o zaman kendi işimi yapardım? İşte bunun gibi bir şey var sanki. Bir yerlerde bunu yaşayabilirsiniz, buna benzer bir durum. Evet. İstemsiz bir şekilde kendinizi bir yarışın içinde bulabilirsiniz. Bu da rakiplerin atağa geçişini gösteriyor. Yani bir yerlerde birileri sizinle rekabet halinde ve ciddi anlamda hani ne oluyor yani biz neyi yarıştırıyoruz, niye böyle oldu dediğiniz, anlam veremediğiniz olaylar silsilesi olabilir çevrenizde. Evet. Şimdi şöyle, nasıl desem, birine konuşmayla galip gelmek, yani söz üstünlüğü. Biriyle tartışırken onu sözlerinizle dövüyorsunuz resmen ve bu kişi sinirleniyor. Yani size söylemek istediklerini söyleyemiyor. Lafı ağzına tıkıyorsunuz sanki. Bu kişi böyle bir geri püskürtüyorsunuz. Böyle bir durum görüyorum. Yani birinin aslında size kötü niyetle yaklaşma çabasını engellemek, negatif bir enerji yaymak için yaklaşan birine böyle bir geri püskürtüyorsunuz. Evet. Ailede acaba böyle bir akrabayla, bir kişiyle böyle bir küslük veya hayatınızdan çıkarma ya da iletişimi azaltma, kesme gibi bir durum mu var? Ama aydınlık bir şekilde çıkmış. Sanki o kişiyle olan o iletişimi zayıflatmak hane halkına iyi gelecek. Haneden birinin almış olduğu bir karar da olabilir. Ama sanki daha çok kan bağı bulunan biriyle böyle bir etkileşimi azaltmak diyeyim. Daha çok böyle bir durum görünüyor. Bir de şey var. Burada ben bu kararı tek başıma veremem dediğiniz için birileriyle ortak kararlar alacaksınız. Yani çünkü bunu yapmak istiyorum tamam ama ben bu kararı tek başıma veremem. Hani hepimizi ilgilendiriyor diyerek daha önemli kararları böyle bir toplanarak birileriyle alabilirsiniz. En azından en az bir kişi var yani böyle. Bir de gözyaşlarınız aynı yerde kümelenmiş arkadaşlar. Sanki aynı olayla ilgili birden fazla sevinç yaşayacaksınız. Yani mesela aşk konusunda ele alırsak, yani şu önümüzdeki 10 güne kadar bir şeyler oluyor ama üst üste bir şeyler oluyor. Yani işte atıyorum mesela şimdi bir genç kız olduğunuzu düşünelim. Genç kız olmanıza gerek yok bu arada ya. Aşk duygusunu hissettiğiniz anda o yaşlara dönüyorsunuz zaten. Şimdi mesela yani ona ilgi duyarsınız. O benim fotoğrafımı beğenir. Ben buna sevinirim. Sonra bir mesaj gönderir. Ben buna ekstra sevinirim. Sonra bir iltifat eder, tekrar sevinirim. Anlatabildim mi? Yani aynı olayla ilgili birden fazla sevinç gözyaşı. İşte böyle. Hani sıra sıra olacak. Bunun gibi durumları gösteriyor. Tabii bunu örnek olarak verdim. Bir de bir kişi var burada kendini size göstermeye çalışıyor. Hangi anlamda düşünürseniz artık. Gözünüze mi girmek istiyor yoksa dikkatinizi mi çekmek istiyor, bir ilgisi mi var? Orasını bilemeyeceğim. Fakat size karşı net bir şekilde bir ilgisi olduğunu görüyorum. Evet.
Kayık gibi böyle bir şeye binmişsiniz, denize açılacaksınız fakat etrafınız kapalı. Yani diyor ki huzur arayışınız var. Huzuru da bulmuşsunuz fakat onun için belli koşulların oluşmasını bekliyorsunuz. Ya işte mesela ben huzur bulmak için ne yapacağım? Gidip köye yerleşmek istiyorum mesela. Ama diyorsunuz ki şu an onu yapmam için işte şu işi bir bırakayım. Hani şu parayı bir toplayayım. Ya da işte şuradan bir izin alayım. Şunu yapayım öyle. İşte bir şeyler bekleniyor. Fakat bu huzurlu alanı kendinize yaratacaksınız. Ben örnek olarak verdim onu. Böyle bir şeyler var. Bir de adında ya da soyadında N harfi olan Niğde'nin N'si bir kişiden toplu haberler gelecek. Yani birden fazla haberi aynı anda verecek bu kişi. Yani çoğu çok da belki önemsemeyeceğiniz haberler olabilir. Fakat yine de şaşıracağınız, ilgiyle karşılayacağınız haberler olacağını görüyorum. Çok fazla haber var aynı kişiden. Yakın bir zamanda sanıyorum birkaç haftaya kadar, net tarih belirmemiş ama bunun gibi bir durum var. Evet. Birinden bir tehlike mi seziyorsunuz arkadaşlar? Çünkü burada bir radyasyon işareti var ya, aynen bu. Şimdi radyasyon dediğimiz şey nedir? Zararlıdır değil mi? Yani oraya yaklaşmamanız gerekir. Tehlikelidir. İşte diyor bir insandan böyle bir elektrik, böyle bir enerji almak. Bu yüzden kendinizi bir uzaklaştırmak, böyle bir soğumak. Yani aslında soğumaktan kastım bu kişinin size karşı tavırlarını böyle bir inandırıcı bulmamak gibi diyeyim. Sanki böyle bir mesafeyle vereceğiniz bir karar olabilir. Bunu gösteriyor arkadaşlar. Bir de hiç durmadığınızı görüyorum ya. Tamam bak şöyle bir şey var. Tamam diyorsunuz, ben dinleneceğim. Daha fazla da uğraşmayacağım, düşünmeyeceğim de. Fakat diyor kendinizde engel olamadığınız bir şey var. Yani eliniz dursa ayağınız durmuyor. Yani bedenen bir şey yapmayı bıraksanız düşünsel, zihinsel olarak oralardasınız. Bir şeyler yapmamak sizin doğanıza aykırı sanki. Hayatım boyunca hep bir şeylerle uğraştım. Yani boşken bile, tembel yatıyormuş gibi görünürken bile aslında bir şeyler yapıyordum. Bir şeyleri düşünüyordum, planlıyordum, kurguluyordum dediğiniz. Bu da sizi sürekli meşgul yapıyor, sürekli yorgun yapıyor arkadaşlar. Bu konularda dikkat edin lütfen. Uyarılmışsınız kısaca. Bunu da söyleyerek bugün de falımızı burada noktalıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer lütfen beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.